Şu anlık
Ve
birazcık kötü oldu benim hatam da. Kasıyordu bilgisayarım.
kanka üç yedi S P'si yok. De vurdu ya.
Vurmasaydı iyiydi. Benim hatam burası ya. Şimdi oynarız. Bunu yiyecektik mecbur benim yüzümden de. Gel. Oynayalım. Oo.
Koşarak almayı deneyeceğim.
Dene dene. Alırsın büyük bir ihtimal zaten de. Hiç sipim yok. Ona göre oyna. Tamam artık var.
Zıplayacağım biraz şöyle. İlerliyorum.
Kanka birini kestim ben. Kırkım. Ona göre oyna.
Oğlum nasıl yedim lan onu?
Tamam çıktım çıktım.
Tamam sıkıntı yok. Amına koyayım. Adam benim gibi oynadı lan orada.
<laughs> Artık topta iki kişiyiz, sakin agams. Teyzine bak seksen M S kanka, yetmiş M S'lerde geziyor.
Slash atacağım ya. Kritik işlerse güzel olur. Aa almadı. Lan nasıl gelmedi?
Ben de anlamadım ki. Kanka sana geldiler de bana da üç soktu ya. Bir de iki yedi. Allah kolaylık versin sana.
Amına koyayım birim ki bende.
Bak kanka oyuna bak. Sen master oldun.
Bende çok laglanıyor kanka.
Bende de bende de şimdi erken başlayacak bu arada. Ona göre oyna. Yani W'de elin olsun yani. Bak. Allah'ın cezası oyuna bak. Sen de top. Ya benim çizemediğim yerden sen nasıl çiziyorsun beni ya? Mahvetti kanka beni bu.
Oğlum nasıl stun işliyor lan? Slash attım kanka.
Birini kestim kanka. Bekle sabret. İşte bu. İyi oynadın ha.
Adam adam geç ölüyor görüyor musun kanka? Ben sandım hala yaşıyor amına koyayım.
Yok yok. Biri bana yazıyor ya.
Kaysam mı lan?
Kaylan. No ne ne kaybederiz ki ama.
Ne oğlum stun yedim. Kaçarsam?
Tamam sen kaç kanka. <laughs> Benden bu kadar. Bak ya.
Oha!
Kanka Tayson değil mi o? O vurur kanka.
Boşuna D C kalkıyoruz ki.
Çok
Kötü yerde öldüm ya. Bir stun atarsan var ya mükemmel olur.
Kanka bunu çizme.
Stunladım.
Git rese sen. Ben sana restlerim bu topu. Bu adam öyle koş.
Koşayım mı direkt?
Random kazanıp beni kilitliyordu odadan böyle laf yapıp bir de. İşte küfür mü ediyordu artık anlamıyorum da. Nece yaptığını kafanda galiba.
Oğlum ya.
Kritik mi yedin?
Vurmasa var ya. Yok yok.
Yapıştı biri. Ya. Bir kanka biri. Öldürdün mü?
A!
Neyse dene ya. Bir şey yok. Ne kaybedersin? Güzel.
Oh.
Mid değil mi o?
Aynen.
Yo, midden de az.
Ya da
Vursa vururdu bu arada ha. Slash kaçırdım.
Geliyorum. Kayabilirsin bak.
Atamadım ki stun'ı kanka ben de.
O atsa işlerdi ya. Geri kaçıyorum kanka. S P'm kalmadı lan.
Kanka cover'dayım ben.
Ölürsen riskli. Yakaladım. Yok yakalayamadım.
Aa, geldi. Geldi arkana. Dikkat et. Ölmedin değil mi? Tamam.
De. Öleceğim şimdi.
Kanka onu öldürsene. Ben de birebir kalayım ya.
Ah oğlum slash atsam. Ah lan.
Yok kanka ya. Full oğlum zaten adam. Aslında P S kayacaktım. Arkama vuracaktım da. Hiçbir alta yaramazdı yani. Cover'ı yok ettim de ben. Az H P olmama rağmen. Yine de attılar ya.
Amına koyayım zıplayamadım.
Nasıl benden aldı lan topu? Kanka cover tam bir. Haberin olsun.
Oğlum nasıl işlemedi ya? Sattım amına koyayım. Air de atamadım orada. Kritik mi vurdu o bana amına koyayım?
Bilmiyorum ki. Göremedim orayı tam. Da kanka aslında random oynuyor kanka. Sağ sola P S kayıyor. Lagıyla vuruyor da ona rağmen oynamak lazım ya. Kritik, kritik slash kanka.
Sikeceğim bunları şimdi ya. Aldım ya, ilerliyorum.
Kestim ben birini. Önüne de çıkmıyor kanka. Devam. Arkandan geliyor.
Oha!
Attım attım.
Fulldüm lan.
Lan nasıl? Kanka bu çocukta var bir şey bu arada ha. Bak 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 nasıl vuruyor kanka köpek gibi. Kanka bana buradan P S vurdu bak. Buradan şuraya ama.
Gördüm gördüm. Geriye gittim ben amına koyayım.
Geriye gittim. Allah'ın cezasına bak ya.
Geç doğdum.
Alırım alırım ben. Ben de master.
Öldü bu.
Çok iyi. Bir kaldı. Oha ölmedi.
Ölmüyor bak.
Heh, öldü öldü.
Geç doğacak ha bu arada. Devam.
Doğrusu bir çocuğu.
<laughs> Kanka çok garip vuruyorlar ya. Shakewell'e girsem büyük ihtimal kicklerdi beni. O yüzden ben bu hesapta girdim ya. Senden istedim.
<laughs> Jump atacağım ya abi. Al işte ters çektim. Şu maplerde var ya ters çekiyorum sürekli amına.
Kanka cover az.
Üç soktum.
Aldım topu kaçıyorum. Aa, dokunma ona gel. Fırlattı aslında, atar mıyım?
Geliyor.
Attım galiba kanka ya.
Geliyor, S P'm yok.
Attım attım.
Ha. Bu slap şey değil miydi lan Dias'ın mate'i?
Ne bileyim kanka ya. Temiz değiller ama ya. Yani Slap'i bilmiyorum da. Ay, Dias'ı bilmiyorum da Slap bir ara acayip şey yapıyordu. Ne sen söyleyiver kanka. Clumsy gibi oynuyordu. T- E zaten hadi Slap daha masum. Tazon yani Allah'tan korkusu yok karaktersizin.
Bende miydi lan Master?
Yok karşıda. Ama saldılar.
Kritik yedi. Bir kanka.
Kanka o da mit. Kanka öldürsen arkanı. Adamsın ya. Güzel oynadın. Puanda iyi fark attık. Bir de bunu atıyorsun şimdi on beş puan geliyor. Hayda.
Aa.
<sighs>
Kanka siz ne yapıyorsunuz?
V iki atıyoruz.
Peki.
He, tamam bebeğim, rahatsız etmeyeyim, ben kaçıyorum.
Şuna sokalım.
Sokalım.
Oh. Can vermeyelim buna.
Aa, air atamadım.
Öldürdüm kanka da Dagger'ıma spam atıyor adam.
Res yok.
Resle. Ama geç gelirsin öyle ya.
Yapacak bir şey yok. Şuna beraber vurabilsek var ya.
Zor biraz da gel. Tavandan mı geliyor?
S P'm de olsun.
Ben kestim birini.
Aa, sokamadım. üç sokuyordum kanka ya.
O kritik attı ki.
Evet.
Kanka dagger deneyecektim de rev yapıp da slash attı zaten. Adam biliyor ne yapacağımı ya.
Kesmiştim kanka ya.
Canım olsa denerdim de. Denemeye bile fırsat olmadan öldürdü beni adam.
Geliyor.
Fırlattım bunu.
Baksana nereden yiyorum ya. Geliyor kanka.
Kanka öldüm ben galiba.
Ben de öldüm ki. Birdim.
Kanka ya. Kötü yedim slash'ı ya.
Ben san
Şey kanka diğerini öldürüyor gibiydim. Ar diğeri geldi bana vurdu. Beraber oyn- oynadılar.
Ben öldürdün sandım amına koyayım. Bir anda adam bana kaydı.
Kanka salak gibi çizdim ya. Slash atsam öldüreceğim de. Ölür dedim, bir kaldı tam. Her neyse alırsın ya topu.
Es kaydı ya.
Öldürdüm ben bunu.
Yakaladım.
Çok iyi. Kanka fırlat. Kanka kanka ne yaptın ama?
Amına koyayım. Sen fırlatacaksın sandım. Ben de diğere gideceğim. Amına koyayım.
<laughs> Sorun değil sorun değil gel. <laughs> Evet.
Ben de onu bekliyorum amına koyayım.
Nasıl anlaşırız? Çok iyi. Arka. Sana dalıyorlar bak. Nasıl?
Amına koyayım bunlar niye kritik vuruyor sürekli?
Öyleler kanka.
Öldü bu.
Evet. Ölme. Of.
Oy.
Sen kritik vurdun galiba.
Hmm. Ya bunlar mı kritik vuracak amına? Dak sokacağım da. Oğlum Dak soksam var ya.
Of. Hiçbir şey olmaz.
Öldü.
Kanka ö- dikkat et. üç mü yedin?
Evet. Aynen.
Tamam resle ya. Gel üç sokarsın zaten.
Aa nasıl reslenmedi lan? Evet aga. Tünel. Diyeceğim de oyun laglanıyor kanka.
Biraz A sana geldi galiba.
Çok
Oha. Bana vurdu lan oradan.
Ya öldüm ya. Dene istiyorsan ya. Geç gelecek. Geldi geldi geldi.
Kanka <laughs> bak hala vuruyor ya. Ulan var ya spamla ileri atsaymışım demek ki T D'ymiş ya.
Ben orada boşu üç yedim ya.
Kanka sana lag girdi bu arada şu an. Hafiften. Revde.
Fark ettim. Ve ben oynarsam soktum amına koyayım ya.
Aha adam aldı. Geçti. Anlık giriyor kanka. Çok anlık giriyor. Sen sürseydin keşke. Beleş alır da atardım galiba da.
üç yedi.
Çok iyi. Devam.
Bak. Amına.
Onlar yaparsa rev yemiyor kanka.
Salak amına koyayım. <laughs> Ne lag giriyor bana.
Çok hafif giriyor ama şu an çok fazla var. Düzeldi. Bak anlık giriyor kanka. iki saniye falan. Aman.
Alsana.
Koşarak deneyeceğim. Kayacak fake'i verdim.
Vurdum iki sene de. Öldü.
Kanka slash attım da öleceğim. Helal lan sana. Attım.
Mami sen bu oyunu oynuyorsun ha.
Aga. Böyle basit hatalar olmasa. Baksana. T D.
yüz on üç puan attık oğlum farkı.
Oğlum çok erken doğdum lan.
Kim?
Böyle geç mi doğdum anlamadım ki.
Sen geç doğdun galiba da ben öldüm kanka bu sefer. Çok kötü oynadım ya. Oo seni top gibi oynadılar.
Amına koyayım.
Valla. Çok zor.
Kanka dodge atsaydım orada.
Çok zor ihtimalim ama deneyeceğim.
bir A bu arada. bir bir bir. Top bir.
Çizdim de kanka attı.
Ah lan.
Hızlı da yer attım aslında ama. Ya.
Kaç atıyorsunuz?
Tazon'la Slap kanka.
Ha, ops var mı?
Yok da dokuz altı kanka bitecek. Change map isteyeceğim. En son aa, küfür edip beni kicklemişti de tabi.
Soktum.
Ben de slash attım kanka.
Atmaz ki oğlum onlar başka mı?
Oğlum üç yedim lan. Arkanda tam.
Biliyorum biliyorum.
Kaydı. Beni bekle istiyorsan.
Beklerim ya.
Daha geç geleceğim.
İyi ya kanka, ben öpüyorum sizi. Kayıyorum, kaçıyorum.
Görüşürüz kanka.
Haydi.
Ben oynadım burayı bu arada ya. Gel gel.
Öyle.
Hiç oynadın mı insan mı görüşürüz der bir kelime yani.
Görüşürüz kanka.
Zorla sohbet ediyoruz ya. Piçe bak.
G G.
Ne X'e aga? <laughs>
Kanka en son beni kicklemişti çünkü karaktersiz köpek. Hiç sevmiyorum bunları. Daha doğrusu Tazon'u sevmiyorum. Eline sağlık kardeşim.
Senin de aga.
Kardeşim son.